Merhabalar efendim. Yanımda pek kıymetli ünlü oyuncu Halil İbrahim Kalaycıoğlu var. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Buraya katılmak size ne hissettirdi? Nasıl buldunuz?
Buraya katılmak bana güzel duygular e, hissettirdi. Niye? Burası Türkiye'nin bir uçlarından biri değil mi?
Evet.
Ve burada böyle bir ödül töreninin düzenlenmesi, e, sanata böyle bir e, değer verilmesi çok hoşuma gitti. İnşallah bunun devamı da her zaman olacaktır diye inanıyorum.
Evet.
E, sinemacı arkadaşların özellikle bizim bu bölgede e, ve yakınlarında e, buraları plato şeklinde kullanması buraların tanıtımı demektir.
Evet. Evet.
E, kültürümüze bir nebze de olsa mutlaka katkı sağlayacaktır.
Katkı. Umarım sizleri de burada görmek gerçekten çok gurur verici.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, iyi eğlenceler diyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.